Milyoner oldum.
Bir milyoner olarak sizi Bali'de market alışverişine götüreyim.
Önce bir kahvaltı yapalım. Burası kırk T L tuttu. Sonra motorla markete gidiyoruz.
Bakalım neler alıyorum. Kokonat cipsi otuz beş T L, yulaf yüz T L, bu bitki çayıymış yirmi T L, şampuanlar ve saç kremleri yüz T L iki yüz T L arası, bu toka kırk dört T L, kolyeler yüz otuz iki T L, mısır otuz üç T L,
kahve elli yedi T L, soğuk kahvelerde on iki on üç T L arası, vegan peynir yüz on beş T L, tofu on altı T L, marul yirmi dört T L, Çin lahanası on üç T L, mangonun kilosu altı T L,
ejder meyvesi kilosu beş T L, havucun kilosu iki T L,
domatesin kilosu iki T L, brokoli bu şekilde, elimdeki altmış T L, kabağın kilosu otuz T L, papaya meyvesi bu şekilde yirmi altı T L, muz böyle alınca kırk sekiz T L, soğanın kilosu on bir T L, süt seksen sekiz T L, e biraz sağlık, probiyotikli çay seksen yedi T L, zencefil pancar probiyotik seksen T L, ekmek seksen T L ama bu vegan şekilli şukullu olduğu için olabilir.
patlıcanın kilosu yedi T L,
Neyse bakalım ne kadar tutmuş. bir milyonu geçmiş.
Şey yani Endonezya parasıyla. Yani iki bin beş yüz T L'niz falan varsa burada milyoner olabilirsiniz hayalinizde. <laughs>